Hocam Başbakanımız bugün grup toplantısında P K K'nın şımarıklığına müsaade etmeyeceklerini söyledi. Şöyle konuştu. Yol kesmeler için bizim şımarıklığa...
Şımarıklığına.
Evet.
Bak günlerden beri şımarıklık diyorum.
Evet.
Başbakanımız da aynı kelimeyi kullanmış.
Maşallah.
Maşallah. Yani üç günden beri sürekli bu yaptıklarını şımarıklık olarak ele alıyorum.
Evet.
İlk defa Başbakan da şımarıklık olarak söylüyor. Israrla kullandığım bir kelimeyi kullanmış. Evet, doğru söylüyor.
Yol kesmeler için bizim şımarıklığa tahammülümüz yok. Şımarık tavırlara göz yummayız. Çözüm için elini değil gövdesini taşın altına koymuş bir iktidarız. Yol kesmek eşkıyanın işi olarak bilinir. Bazıları alıp kaçırılıyor, haraç isteniyor. Bunlar haraççı. Sanki onları yolları, e, oraya yolları yapan onlar. Biz bu sürecin sabote edilmesine izin vermeyiz.
Güzel konuşmuş.
İnşallah.
Süreçten kastı da herhalde ortalığın yatışması falan mı? Nedir?
Süreç için açıklama yapmıştı Beşir Atalay bugün altı maddeyle ilgili. Ee, özellikle, özelliğinde de şeylerin daha yetkilerin arttırılması belediyelerin gibi birçok madde içeriyordu hocam inşallah. Onlara dağdakilerin indirilmesi, silahsızlanma.
Belediye. Dağdakinin indirilmesi, silahsızlanma. Dağdaki inmez. Silahsız onu da yapmaz. Yani o ham hayal. Onu otuz kere söyledim. Bak en başında dediler ki silahları bırakacaklar dediler. Teslim edecekler. Kendileri gidecekler. Ya gitmezler dedim. Yaşlılar, hastalar falan vardır. Onlar gider. Yeni gençlere kadro açmak için bunu yapıyorlar dedim. Zaten gençler aldılar daha, yaşlıları aldılar. Çünkü adam yirmi yıldan beri dağda emekli oluyor bir nevi. Bir yer değişimi. Bir de bütün milletin gözü önünde geçtiler böyle. <laughs> Gruplar halinde rahat rahat. Onların amacı o. Yani bir devir teslim töreniydi o. Silahı bırakma diye bir konu olmayacağını onlar defalarca açıkladılar. Biz silahla var olduk diyorlar zaten. Silahla sözümüzü duyurduk. Etki alanımızın genişlemesinin nedeni silah diyorlar. Dolayısıyla silahı bırakmamız diye bir konu olmaz diyorlar. Yani hayal peşinde koşmaya gerek yok. Belediyelerde de özellikle e, özerk yönetim için bir e, zemin yoklaması, halka haz- hazırlamaya çalışıyorlar. Bu da olmaz. Mesela belediyeye polisi bağlamak çok vahim bir hareket olur. Jandarmayı polise bağlamak çok vahim bir hareket olur. Onların amacı mahkemeleri de hepsini, kaymakamlıkları var, hepsini belediyeye, yani devlet, ayrı devlet olsun diyorlar. Buna çok dikkat etmek lazım.
Yani Türkiye'nin bir bölümü eğer bölünmeye sürüklenirse bu Türkiye'ye yapılmış en ağır hakaret olur. O zaman Türk halkının yaşama amacı kalmaz. Yani onuru, haysiyeti ortadan kalkmış oluyor. E, o zaman canını ortaya kor. Canını ortaya korsa da Orta Doğu, Balkanlar değil. Sırf Amerika, Rusya değil. Bütün dünyada taş taş üstünde kalmaz. Kıyamet kopar. Allah esirgesin. Allah kıyameti koparır. Çok tehlikeli.
Hocam Öcalan'ın
Ya kimse maceraya girmesin. Adam orada Kürdistan kuracağız bilmem ne falan filan. Bak taş taş üstünde kalmaz diyor. Dünya kalmaz. Arazi, toprak hiçbir şey kalmaz. Ateşte oynamış olurlar. Yani böyle bir çılgınlığa hiç kimse tevessül etmesin. Bunu unutsunlar.